Evet, Esra Erol'da Tamam, güzel.
Onu biliyor da
Bak bu güzel işte. Bu güzel hocam. Burada bir azar işitelim. Bir şey yapalım. Ondan sonra siktir olup gidip yatalım ya. Esra Erol'un Çağrı sen zengin bir ailenin kızısın. Ama ben erkeğim.
Yapmadığımı bilmiyor.
Arkadaşlar Bu mesleğe gönül vermek istiyorsanız
Hayır, hayır, hayır.
şeyi-
Çık dışarı.
burada bulunmanız en büyük hata. Buraya bulunduktan sonra oyunculuk, oyunculuk
Aynen, aynen.
Ben onu da geçiyorum.
yapamazsınız yani.
Her şeyi, her şeyi bir kenara koyuyorum. Bir saniye.
Neyse şimdi daha kaliteli dizi teklifleri alırsın
Biz-
O sizi alakadar etmiyor.
güzel kardeşim.
Siz işinize bakın.
Ben şunu bir şey şunu Ben şunu söylemek istiyorum.
Aşkınızı arayın.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Ya bu programda bir tane çocuk vardı ya. Efendilik gösteren bir çocuk vardı. Kimdi o? Ne oldu şimdi ona? Korcan'ın bölümünde de çıktı konuştu ya. Umut Umut. Evlendirebildik mi biz Umut'umuzu? Ne oldu? Nazmila'yı sormuyorum Nazmila'yı. Biliyorum Nazmila'yı. Onu sormuyorum. Umut'u soruyorum ya. Nazmila'yı izledim ya. Abi izledim be. Bütün bölümlerini izledim ya Nazmila'nın. Televizyonda olmayan.
Konusuna döneceğim. Konu başka bir yere gidiyor çünkü. evet.
Tamam, bir tek şey söylemek istiyorum burada. Erman kardeşim.
Evet kardeşim.
Ee, burada Kamile Hanım'ın ne kadar kişilikli ve terbiyeli olduğunu herkes, biliyor.
Herkes
O seni alakadar etmiyor.
O beni de alakadar eder.
İşine bak. Seni alakadar etmiyor kardeşim.
Eder kardeşim.
İşine bak. Alakadar etmiyor.
Eder kardeşim.
İşine bak.
Sen kalıbının adamı ol, düzgün konuş.
İşine bak. Seninle muhatap değilim. İşine bak kardeşim. İşine bak.
Kalıbının adamı ol.
Seninle konuşmuyorum. Seni alakadar etmiyor.
Kalıbının adamı ol. Sen zaten konuşabilecek kapasitede bir insan
İşine bak. Sen saygılı olsan geçen
Sizi dışarı alalım.
değilsin.
gördük.
Ben konuşurken sen bir dinle, ondan sonra cevap ver.
Çok saygılı bir adam diye konuşma. Sensin saygısız.
Ya bir adam ol, bir dinle kardeşim.
Ne konuştuğunu duyamıyorum ama sen kimsin ki bana adam
Adam ol, dinle önce. Sen önce
Konuşuyoruz ama nece konuşuyoruz, konuşuyoruz ama anlamıyoruz, konuşuyoruz ama nece konuşuyoruz, konuşuyoruz bomba.
Olayı bir
O neydi lan? Orkestra da amına <laughs> konuşuyoruz ama bomba.
şey rica alın mikrofonları. Ercan.
O orkestrada çalan abim ilk elektro gitar aldığında Metallica çalıyordu amına koyayım. Bak bas soloya bak.
Çok özür dilerim abla. Çok özür dilerim. Senden özür diliyorum. Sen omuzunda yattığın bir bayanın kız arkadaşına dün burada diyorsun ki senin
Aa bu Umut, bunu demiyorum ya. Diğer diğer delikanlıdan bahsediyorum.
kalbinde bazı, bazı duygular olmuş olabilir diyorsun. Sen kendine, kişiliğine yakıştırabiliyor musun böyle bir duyguları olduğunu bildiğin halde eski nişanlısına talip çıkabilmeyi geç, Talip çıkabilmeyi
Duyguları var, yanında sevgilisi var. Nasıl bir şey? Duyguları var, yanında sevgilisi var. Ne alaka? Buradan bana yürüyemeyeceksin. İstediğine ulaşamayacaksın. Sen benim için Gerçekten.
Ya Esra abla.
Ben, Ben sakin, ben kalkıp gidiyor.
Bekle.
Gideyim yani.
Ya sevmiyorum.
Elim ayağım titriyor Esra Hanım gerçekten. Çünkü gerçekten gereksiz
Git.
Ezgi, ya bir dur.
konuşuyorlar.
Kanka bu benim eski manitam.
Sevmiyorum. Emin olun.
Hangisi lan?
Vallahi da billahi de sevmiyorum.
Tamam, sevmiyorsun.
Bana Ali bunu dedi. Locaya oturursan aramızda her şey biter. Ben de ona onu ispatlamak için bittiği için oturdum.
Tamam, bu bitti.
bitti. Sevmiyorum onu. Sevmiyorum. Zorlama. niye baskı yapıyorsunuz?
Tamam daha neyin derdindesin? Niye annenle buraya
Nein, seviyorsun sen onu. Ha nein, birazcık konuşursun ondan sonra ben anlamışım bazı şeyler. Duşape. Nein, seviyorsun. Yalan söylüyorsun kendine sadece. Bazı zamanlarda.
Nasıl niye geliyorum?
Neden geliyorsun?
Niye?
Neden? Kalkın o zaman.
Dışarı. Bitti.
Hepiniz harikasınız. Hepiniz harikasınız. Ben bu kadar alkışlıyorsunuz. Bir dakika.
Fransızca anlar.
Ay canım benim.
Bitti. Bitti. Bitti.
Şimdi al.
Ben aa
Geçirdiğimi kimse bilemez.
Ya tamam, o başka mesele. Yani benim söylemek istediğim...
Ama Yıldırım abi sorun da nerede biliyor musun?
Şimdi- Ya-
Telefona hiç cevap vermeyecek, mesajına hiç cevap vermeyecek ya da gidip
Evet, beni arayan biri olsaydı
Tamam, yeni başlamış.
yeni bir hat alabilir yani.
Azerbaycan'da.
Gözde arama dedim ben, arama.
Tamam ama Soner bence en basiti yeni bir hat alabilirdin.
Azerbaycan'da abi.
Çok mu zor?
Ben söyledim de yeni aldım.
Yeni hattı zaten almış, yeni hattı biliyor kız.
Ya bir dakika, yeni başlamış.
Demek kendisi de.
Yenisini verdiyse demek ki yani.
yeni bir ilişki. Yeni başlayan be- bir beraber.
Bir saniye. Soner gel.
Ben nerede takılı kaldım biliyor musun? Az önceki çocuk fin kağıdını çıkarttı ya Fransızca. Bitti anlamında. Onu ilk mesela çıktısını alırken ki heyecanını düşünüyorum mesela. Oturdum şu anda. O bitti yazıp bir tane de fin alayım Fransızca şovunu yaparım dediği andaki mutluluğunu düşünüyorum. Hani büyük entertainment kurgulamış çünkü. <laughs> O anı mesela hayal ediyorum, anladın mı? Benim o anı istiyorum ya. O keşke yanımda olsaydım orada.
Dönebilir misiniz birbirinize?
Tabii.
Söz ver Soner. Soner söz ver.
Lütfen kimse karışmasın.
Ne sözü?
Soner,
Soner.
Evet Esra Hanım.
Kumru'ya son sözünü söyle.
Ailesine söylüyorum. Tamam.
Ananızı
Çok güzel evlat yetiştirmiş. Harbiden annesi. Ellerinden öpüyorum. Babasını da gördüm. Ellerinden öpüyorum. Kardeşlerine konuştuk dün Bursa'dayken. Çok güzel evlat yetiştirmişler. Harbiden tam ev hanımı, dürüst, hanım hanımcık, oturmasını kalkması bilen, saygılı. Hatta annemle de iyi anlaştılar. Annem de çok sevdi. Hatta annem ağladı.
Tamam, sonuç?
Sonuç olarak ananızı sikeyim. <laughs> Böyle bitiriyormuş değil mi?
Sonuç arkadaşım benim. Yani
Arkadaşın.
Olmayacak.
Ee, bir dakika dur. Şimdi e, kimse yanlış anlamasın.
Orkestra ne yapıyor ya?
Bir kere ilişkiyi ben bitirmişim zaten.
Orkestra düştü, adam düştü.
Yok öyle yani. Şimdi Soner öyle bir şey söylüyor ki sanki e, şey sanki Soner bitirmiş gibi gözükecek ama ben dedim ki yanlış anlamayın.
Otobüste ne dedin sen bana? Bak şimdi, bak dürüst ol, tamam mı?
Ben dedim ki eğer eğer dedim sen dürüst olup dürüstlüğünle sen dürüst olsan zaten bana öyle yalan söylemezdin.
Dürüst ol. Bana dürüst ol. Ben dürüstüm. Eyvallah. Beni tanıyanlar tanıyor. Ben dürüstüm. Tamam, burada şey yapma yani.
Bakın ben onunla konuşmuyorum. Ben size söylüyorum.
Alo.
Ben ona dedim
Şey yapma yani.
Kumru kimseye,
ki
Esra Hanım, ben bir konuşayım mı?
Aa, burada şey yapma yani.
Kumru kimseye bunun açıklamasını yapmak istiyorum.
Konuş birader, sen konuş.
Birader ha, ne
Soner,
Buyur baba.
anlatacaksın baba?
şu an kararın ne kardeşim senin?
Sana ne yarram?
Arkadaşım.
Olumsuz.
Arkadaşın değil mi? Sen nasıl tanıştın Kumru'yla?
Burada.
Nasıl tanıştım?
Nasıl tanıştın Kumru'yla?
Sahilde.
Disko'da tanıştım. Yıldırım abinin yanında tanıştım.
Ha.
Telefonunu istediğin zaman kendin için mi istedin?
Yıldırım abiyi karıştırma orospu.
Nasıl?
Telefonunu istediğin zaman kendin için mi istedin?
Aynen biraderim. Senin için istemedim babam.
Biraderim.
Tamam.
Biraderim. Tamam hadi siktir git.
Bence, bir dakika.
Tamam.
Tamam.
Atlan.
Bence, bak bence
Keltoş.
han, hanım bak hiçbir zaman
Atlan geleyim yanına senin. Öyle konuşalım.
Soner nereye gidiyorsun?
rencide etme.
Soner gel buraya.
Duydun mu beni?
Birader.
Soner.
Birader aslan kel. O arkadan hızlı koşan bir tane adam var ya, kavgaya yetişmeye çalışıyor ayrılmak amacıyla.
<laughs> Çağrı bir tane video attım. Aç.